1980'li yılların sonunda Türkiye Yazarlar Birliği'nde, o zaman İzmir Caddesi'ne taşınmıştık. Müdafaa Caddesi ve İzmir Caddesi. İzmir Caddesi'ndeki yerimizde bazı yazarlık kursları açma ihtiyacı hasıl oldu. Bu ihtiyacı asıl bize hissettiren, ilk önce hissettiren o sırada televizyonların yaygınlaşması, televizyon metni yazma ile ilgili taleplerin çoğalması, senaryo, bilhassa senaryo. O yüzden senaryo yazma kursları tertipledik. TRT'de bu işte ilgilenenlerden, arkadaşlardan bulduk. Ben de hatta bazı derslerde ben verdim. Aynı zamanda da bir kurs daha ilave ettik buna. Hikaye yazma kursu. Böylece yazar okulunun diyebiliriz ki temeli atılmış oldu. Yani yazar okulu senaryo yazma, hikaye yazma, yani bir şeyi anlatmak. İşin esası bu arkadaşlar. Bütün yazı işleri anlatmaya dayanır. Hikaye etmeye dayanır. Şiir de öyle. O yüzden bir şeyi anlatmak, haber haline getirmek yazının temelidir. Bunun çeşitlenmeleri, şunları bunlar olur, o ayrı bahis. İşte yazar okulunun ilk başlangıç safhasında bunları yaptık. Ama 2000'li yıllarda Türkiye'de, 2000'li yıllara doğru giderken daha doğrusu Türkiye'de 28 Şubat diye bir vaka ortaya çıktı. Üniversitelerde bu 28 Şubat çok ciddi sıkıntılara yol açtı. Kız öğrencilerin birçoğu okullarına devam edemez oldular. Gidecek yerleri de yok. Şimdiki kadar böyle imkanlar filan da fazla değil. Biz işte o zaman yazar okulu diye bir şey <clears throat> açmaya karar verdik. Yazar okulu 5 günlük bir öğretim. Haftanın hafta arası günler, pazartesi hariç, pazartesi günü çünkü Yazarlar Birliği'nde uzun zamandır mesnevi dersleri yapılıyor.
Salı, çarşamba, perşembe, cuma akşamları ikişer saatlik işte felsefeyle düşünmek, din ve düşünce, edebiyat ve iletişim, sanat ve estetik eleştiri gibi böyle sahasının yetişmiş hocalarından, işte doçentlerinden, profesörlerinden veya bu sahada sivil alanda temayüz etmiş arkadaşlarımızdan hocalar bulduk ve böyle bir program uygulamaya başladık. Adı Yazar Okulu'dur bunun. Yazarlıkla ilgili bir yazarlığa giriş dersi vardı. Bir de metin oluşturma teknikleri. Geri kalanı şu espriye dayanıyordu. Bir yazarın zihninde neler olmalı? Yani bir yazar hangi zihni faaliyetler hakkında bilgi sahibi olmalı? İşte felsefe mesela böyle bir şey. Din ve düşünce böyle bir şey. Diğer işte sanat, estetik eleştiri aynı şekilde. Yani bunlarla bilgisi olmadan, bunlara ilgisi olmadan hatta yani yazar olunamayacağını düşündük. Tabii bu bilgileri herkes kendisi edinebilir. Bir engel yok ama bir program dahilinde yapılması halinde bu daha iyi sonuç verir diye düşündük. Tabii biz bu yazar okulunu bu şekilde açtığımızda sağdan soldan ya yazarlığımda okulum olurmuş, İşte öyle miymiş, böyle miymiş filan diye epeyce bize serzenişte bulunanlar, eleştirenler, yazanlar, çizenler çıktı. Biz de onlara dedik ki biz yazar okulunda yazar fabrikası filan açmadık. Yani fabrikasyon bir iş yapmıyoruz. Yazar okuluna <clears throat> yazmaya merakı olan, hevesi olan ve kabiliyeti olanları topluyoruz. Ve onlar böyle bir temayülleri olduğu için buraya kendi arzularıyla geliyorlar. Bu eğer düzenli bir okul olsaydı, bir devlet kurumunun işlettiği bir okul olsaydı, işte öğrenciler oraya devam mecburiyetinde olsalardı, doğrusu bu yazarlığın pek tarzına da uymaz. Ama gönüllü olarak eğer geliyorsa insanlar, talep ediyorsa, yani talebe oluyorsa, şimdiki öğrenci ile talebenin bir farkı var. Öğrenci bir şeyi öğreniyor veya öğrenmiyor, bilmiyorum. Yani öğrenci, öğrenici aslında. Aradaki i'yi düşürmüşler.
Talebe ise bir şeye istekli, talep ediyor. Biz öyle düşündük. Yani yazar okuluna gelenler talebi olan insanlardır. Ve o okula devam edenlerin büyük çoğunluğu işte üniversitede mağdur olmuş genç kız kardeşlerimiz oldular. Onlara bir ortam aynı zamanda hazırlanmış oldu. Gidecekleri bir yer oldu, konuşacakları insanlar oldu, danışacakları hocalar oldu filan. Belki okullarında konuşamadık, görüşemedikleri hocalarıyla orada görüştüler, buluştular. Bu 5 yıllık, affedersiniz 5 günlük, 6. gün, cumartesi günü 4 saatlik bir program vardı. Birisi çeşitli sahalarda temayüz etmiş, işte bürokraside, iş hayatında hatta olabilir. Bir ismi davet edip yönlendirme dersi deniliyordu buna. O kendi tecrübelerini anlatıyordu. Siyasiler de buna dahil tabii. Böyle bir şey kurmuştuk. Evet, o sistemi uzun süre devam ettirdik. Ama bir müddet sonra Türkiye normalleştikçe yazar okulunun böyle 5 gün sürdürülmesi zorlaştı. Yani her akşamüstü, pazartesi hariç, pazar hariç, Yazarlar Birliği'ne gelmek, cumartesi 4 saat devam etmek. Bu biraz ağır gelmeye başladı. Biz de 4-5 senedir sadece bunun atölye kısmını, yani yazarlığa giriş ve metin oluşturma ile ilgili kısmını uygulamaya başladık. Yazar okulunu sınırlamak zorunda kaldık. Tabii araya tam biz yeni bir yazar okulu dönemine başlamıştık ki Ocak ayında, Mart ayında malum sokağa çıkma yasağı ilan edildi salgın dolayısıyla. Bizim öğrencilerimiz de yarı yerinde işi bırakmak zorunda kaldık. Biz de mecbur kaldık, bu dönemi tamamlayamadık maalesef. Tabii yazar okulunu yine sürdürmek istiyoruz. Ama bizim Ankara şubesi biraz erken davrandı. Gerçi derler ki erken öten horozun akıbeti iyi olmaz. Ama neyse biz de arkadaşlarımıza dedik ki yahu bu nasıl iş, bir program yapın, bir planınız olsun. Efendim?
Ha, erken. <laughs> Bu Konyalılar her şeye bir şey bulurlar. Erken kalkar yol alır. Bu da doğru. Ama neyse böyle bir başlangıcı planlamışlar. Bana da tabii açış dersi verdiler. Biz de tabii itiraz kabil olmadığı için bu dersi kabul etmek zorunda kaldık. Evet, yazarlık. Hani dedim ya, bir ara hızlı okuma kursları vardı. Her tarafa dağıldı, yayıldı. Sonra da bu işin cılkı çıktı. Artık okuma, hızlı okuma kursları tamamen bitti. Bu yazar okulda öyle bir şey oldu. Memleketin her tarafından yazar okulu haberleri, yazarlık okulu diyorlar onlar daha çok, haberler alıyoruz. Ya filan yerde de var, feşmeken de var. Bazı bize gittiğimiz yerlerde insanları tanıştırıyorlar. Efendim bu yazar okulu açtı, bu abimiz işte şöyle böyle yapıyor. Ya bu arkadaş kendisi bir şey yazıyor mu? Kitabı yok, yazısı yok, <laughs> şiiri yok, makalesi yok. Bir şey diyemiyoruz tabii. Yani öyle uygun bulmuşlar. Bu tür dersler her yerde bir kısmı resmi destekli olarak, bir kısmı sivil bazı kurumların ön ayak olmasıyla böyle kurslar açılıyor. Hatta gene bir edebiyat kuruluşu böyle bir kurs açmış. Hatta o kursa devam edenlerin metinlerini basmışlardı. Başında da hocalık yapan vatandaşın bir sunuşu var. Yani sunuşunun Türkçesi zaten bu yazar okulunun nasıl olamayacağını bize gayet güzel anlatıyordu. Yani şundan korkuyorum. Bir müddet sonra hani hızlı okuma kursları gibi yazar okulları da tarihe karışabilir. Arkadaşlarıma böyle bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, yani demin dedik ya, yazarlığın esası anlatmaktır. Anlatmadan önce ne yapacağız? Anlamak. Önce anlayacağız. Sonra anlatacağız. Anlamadan anlatma olmaz. Ve bütün insanın hayatı, bütün insanların hayatı hatta anlama, yani kavrama ve anlatma, ifade etme macerasıdır. İster yazar olun, ister olmayın, hiçbir işle iştigal etmeyin, okur bile olmayın hatta. Her insan bütün hayatı boyunca anlama ve anlatmayla vaktini geçirir. İnsanın varlığı mana yüklüdür. Anlam bizim hayatımızın esasını teşkil eder. Ve insanın anlamı araması varoluş sebebidir.
Anlam yoksa insan yoktur. İnsan anlamla insandır ve anlam kazanır. Akıl, hafıza, hatırlama, tefekkür kabiliyeti düşün. Bizi her kademede anlam arayışına sevk ediyor. Bütün bunlarda biz bir anlam arayışı içindeyiz. Kendimize bir anlam veriyoruz, hayatımıza bir anlam veriyoruz. Bulunduğumuz cemiyete, cemaate, millete bir anlam veriyoruz. Ve ancak böyle insanlığımızı idrak edebiliyoruz. Yani fiillerimiz, hareketlerimiz, eylemlerimiz diğer canlılarda olduğu gibi insiyaki, içgüdüsel değil. Kendiliğinden yapmıyoruz bunları. Seçimli yapıyoruz, tercihe bağlı yapıyoruz. Ve akıl yürütmek, muhakeme yapmak, akıl yürütmek, muhakeme etmek insanın en mühim özelliği. Yani biz akıl yürütüyoruz, muhakeme ediyoruz ki seçim yapabilelim. Diğer canlıların bildiğimiz kadarıyla böyle bir kabiliyeti, böyle bir yeteneği yok. Evet, anladık. Anlamak meselesinin başta oldu ve ondan sonra da anlatma geliyor dedik. Bu çocuk doğduğundan itibaren böyledir. Bir çocuk doğar, doğduğu andan itibaren çevresini gözlemeye başlar. Ve o andan itibaren bile, tabii bunu en iyi anneler bilir, biz biraz dışarıdan konuşuyor gibiyiz ama o andan itibaren çocuk çevresindekileri tanımaya başlar.